Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne deniyoruz? Keşfetimi salmayan şu maşayı deniyoruz arkadaşlar. Sürekli karşıma çıkıyordu. Gerçekten merakıma yenilerek aldım. Hadi bakalım iyi mi kötü mü beraber karar verelim. Sizin de bir fikriniz olsun.
Şimdi açalım bakalım. Ben bunu sipariş edeli bayağı oldu ama denemek bugüne kısmetmiş diyelim. Çok övüyorlardı. İnanılmaz yorumlar almış. Nasıl olacağını görelim bakalım. Karar verelim. Ben bunu açayım hemen geleyim. Evet, şimdi hazırız arkadaşlar. Ben cihazımı açtım. İlk derecesi yüz altmış, yani yıpranmış ve işlem görmüş saçlar için. İkinci derecesi normal saçlar için yüz doksan derece. Üçüncü derece ise zor şekil alan saçlar için iki yüz on ve iki yüz otuz derece. Şimdi başlıyorum. Vallahi yapabilecek miyim çok merak ediyorum. Herkes çok kolay yapıyordu. Umarım ben de kolay yaparım. İnanır mısınız on dakikada şunu sarmaya uğraşıyorum. Ya inşallah ben bunu çözebilirim. Yani üzülürüm çözemezsem. Evet, alt kısmı bitirdim. Bence güzel, fena değil. Ben hepsini bitirip ona göre size yorumumu yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim maşam bitti. Biliyorsunuz ki ben çok profesyonel bir şekilde yapmadım. Maşayı bugün sizinle kullanmaya başladım. O yüzden aksaklıklarım oldu. Çok da güzel yapabildim mi öğrendim diyebilirim bu ilk maşamla birlikte. Çok tatlı maşalar yapıyor mu? Evet, bence çok tatlı maşalar yapıyor. Güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bence fiyat performansı olarak gayet iyi bir ürün. Alabilirsiniz arkadaşlar. Bence bizimle.